Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber farklı markaların kalemlerini deneyeceğiz. İlk olarak Sharpie ile başlıyoruz. Arkadaşlar Sharpie her yüzeyde kalıcı olarak kalabilen kalemlerdir. Şimdi hatta size deneme yapalım. Mesela hangi renk alayım? Yeşil alalım. Buraya yeşil yazdım. Fakat arkadaşlar Sharpie'ler arkaya geçebiliyor bakın. Bu olumsuz bir yan. Yani sevmiyorum bu yanı. Ama gerçekten güzel markalar. Şimdi başka bir renk deneyelim mesela. Bu mavi. Mavi. Şimdi bakalım arkadaşlar. Arkasına geçiyormuş. Evet, arkasına geçiyor. Fakat süslemeler için, mangala boyamaları için güzel bir kalem markası. Bence güzel bir marka. Sharpie. 3 saat dur sana söyleyeyim bari. Arkadaşlar şimdi Stabilo markasını inceleyeceğiz. Böyle elimde bir tane Stabilo var zaten. Stabilo markası pastel rengi de var böyle. Alt çizme kalemleri kendileri. Kameramanım da sağ olsun bana gösteriyor. Böyle bir sürü pastel renkler. Sonra Sharpie'lerin yanında da vardı bir tane Stabilo. Göstereyim. Bir sürü Stabilo. Şimdi arkadaşlar Stabilo alt çizme kalemler, hatta size göstereyim. Arkasına çok fazla geçirmiyor, evet. Ve arkadaşlar Stabilolar kapağını mesela açık unuttunuz. 3 saat boyunca hala yazı yazılabiliyor halde. Çünkü ıslak bir şey. Islak. Yani uçları ıslak boyuyor. O yüzden. Şimdi sıradaki markamıza geçelim. Sıradaki markamız Pritt. Evet arkadaşlar, şimdi Pritt marka. Ve evet arkadaşlar, Pritt markalı kalemler alıyoruz. Pritt markalı kalemlerimizi birkaç tane alalım. Zaten içinde farklı Globox markalar da var. Prittleri kameramanımız bize veriyor. Evet, bunlar da tamam, evet. Bunlar da Pritt markalar arkadaşlar. Pritt markalar bu normal boyama kalemleri. Arkasına geçiriyor mu? Arkasına az az geçiriyor yani. Gördüğünüz gibi kamera sağ olsun. Şuradaki arkadaşlar. Başka renkler de yapalım. Kameramanımız çizsin bu sefer. Kameram şu anda konuşmamayı tercih ediyor.
Evet, teşekkürler. Ben de kırmızı yokmuş. Pembeyi alıp ne yapıyoruz? Bunu yapmanızı istiyorum. Hadi bunu yapın lütfen. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Siz de markaları yakından incelediniz. Benim sayemde umarım kalem seçmeniz daha da kolaylaşır. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.